Bugün selam. Bugün ne yapıyoruz? <laughs> Niye ben size soruyorum ki? Neyse, başlıktan biliyorsunuz zaten. Ben evimi yeniledim ve bir açıklama yapacağım. Ne diyeceksiniz bilmiyorum. Şimdi ikinci şey, bir de bir açıklama daha <laughs> yapacağım. O çok komik. Neyse, ben evimi de değiştirdim. Şimdi onu göstereceğim. Hadi başlayalım. Ben burayı böyle yaptım. Burayı neden boş bıraktım sorarsanız, ben buraya karamelin yatak falan alacağım. Oraya bunları koyacağım. Yani malzemelerini koyacağım ve karamelin. Burada böyle yeni gelen ışığım Kargo Trendyol'dan geldi, reklam gibi olmasın. Sonra burada işte böyle. Benim odam böyle oldu. Ben şöyle çekeyim, siz bakın. Tamam, gördünüz böyle. Buraları değiştirmedim. Buralar hala normal. İkincisi. Şimdi durun. İkincisi komik haber. Geliyorum. Bir dakika. Bu şey benim kardeşim değil. Evet. Sen benim neyimsin? Ben senin annenin karşı komşusuyum. Tamam işte bakın, bu annemin karşı komşusu. Benim iki tane abim var. Bu kardeş, ben hani biraz ünlüymüşüm sanki. Ünlüymüşüm ben, tamam mı? Ünlü olduğum için ben senin kardeşin olmak istiyorum, ünlü olayım diyor. Ondan dolayı dedim tamam, birkaç aylığına kardeşim olarak kalıyorsun dedim. <laughs> Evet. Size ne yaptık? İroni. İroni yaptık. Evet. İkincisi. İşte benim abim var ya, diyorum ki ben üvey evlat mı alayım? Ne? Ne diyorsun? Ne? Yok bir şey. Hay benden başka bir çocuğu sevemezsin. Benim zaten bir bebek daha sevdiğim var. Sen benim hem karşı komşumsun. Karşı komşunum ama beni sevmek zorundasın. Yok, seni sevmiyorum ki ben. Hı. Çocuk. Hı. Senin annenin adı neydi? Gül Hanım. Gül Hanım teyzeye şikayet edeceğim. Hadi et de göreyim. Senin telefonun nerede bakayım? Yok, olmuyor. O. Sen çok gıcıksın. <laughs> Neyse. İşte bunu düşünüyorum. Yarınları açacağım. Fikriniz ne bilmiyorum. Belki birazcık daha büyüdüğümde kendi gerçek çocuklarım olur. Şu an ben 22 yaşındayım. Yani Yani şu an 22 yaşındayım dedim yanlışlıkla. Şu an daha küçük olduğum için düşünmüyorum ama evlatlık alabilirim. Bakacağım da. Bak bebek bezi bile hazır çocuğun. Anam. Dur açayım mı bir? Aç. Burada bir boyam var. Dur içmeyeyim. Ben büyüdüm. Bu da emçik var. Tak. Ben takarım. Çok tatlıymış. Uğur böcekli gibi. Bir şey var. Ondan sonra bir de bunlar var işte ya. İşte bir tane daha var. Dur, alamıyorum onu işte. Bebek bezi aynı şey. Tamam. Tamam anlattın yeter, git hadi artık evden. Ya küstüm ama. Küstüm biliyor musun? Queen'a. Queen diyorum ayağım sana. Küstüm ama. Hı. Şimdi bir de TikTok. Ay şimdi bir de YouTube adın Pamuk. Ne Pamuk senin be? Sensin pamuk değilsiz. Pamuk değil miyim ben? Ben pamuk gibi kızım işte. Hı hı hı, boş yapma. Çok sinirli bir insansın. Boş yapma. Ezik. Hem ben bununla nasıl kardeş olayım ki? Saç rengimiz ne aynı. Ten rengimiz ne aynı. Bak bu kara, ben beyazım. Ya ne diyorsun sen? Hem benim annem 45 yaşında. Senin gibi küçük bir çocuğu olamaz. Gıcık. Hı, ben gidiyorum. Kapı nerede? Gözün kör herhalde. Senin gözün kör gıcık. Kapıyı var, gidebilirsin. Gideyim. Sana ne? Gitmek istemiyorsam gitmem. Hem benim oyuncaklarım nerede? Sana ne? Bavulun içinde değil mi? Öp. Dağıtma evi. Daha yeni yaptım. Hı, bayağı değiştirmişsin ha. Maşallah. Elin dert görsün inşallah. Dert görmesin. Elin dert görmesin inşallah. Tamam hadi görüşürüz arkadaşlar. Yeni evimi beğendiyseniz yorum yazın. Ve bu arada evlatlık çocuk alayım mı almayayım mı? Karar verin. Karar sizindir.